Peki kanamalar, yani en sevmediğimiz şeyler vajinal kanamalar, adet kanamaları var, bir de anormal kanamalar var.
Evet. Evet.
Bunları nasıl ayırıyorsunuz ve hasta ne gibi bir şikayetle size gelmeli?
Şimdi kadınlar kendi rutinini bilmek durumunda. Yani ben her ay atıyorum otuz günde bir kanarım, üç gün kanarım, işte günlük üç pet olur. Kendi rutininizi önce bir öğreneceksiniz. Rutin çıkı-, dışına çıkan her durumda. Mesela ara kanamalar. Ara kanamalar bazen masum olur, yumurtlama kanaması deriz ama bazen poliplerin yani rahim içindeki et parçalarının habercisi olabilir, miyomların habercisi olabilir. Rahim ağzındaki hücresel bozulmalar, kansere gidebilecek bir takım lezyonların habercisi olabilir. Ya da kanamalarınız normalde üç gün, dördüncü gün lekeleniyordu ve kesiliyordunuz. Ama yedi sekiz gün lekelenmeler uzamaya başladı. Bu lekelenmeler niye uzayabilir? Yine anatomik problemler olabilir içinde ama hormonal kaçaklar, menopoza yaklaşmalar olabilir. Hani herkes menopozu artık kırk beşinden sonra zannediyor ama erken menopoz da çok var. Çünkü çevresel faktörler de menopozu hızlandırdı. Bu yüzden adetteki gecikmeleri de dikkate almak lazım. Tabii ki bazen çevresel faktörlerden birkaç gün gecikmeler olabilir ama bir hafta güvenlik sınırı koyun diyorum ben.
Hı hı.
Yani bir hafta öne, bir hafta araya arada bir oynayabilir. Ama bir haftanın üstündeki sapmalarda, ara kanamalarda muhakkak görünün. Çünkü derya deniz, yani altından çok şey çıkabilir. İlla kötü bir şey çıkacak demek değil.
Evet.
Hemen çünkü Google'a sorduklarında da bu sefer kanserim galiba diye panik halinde geliyorlar. Kanser olana kadar çok yol gitmek lazım ama biz sizi o yoldan döndürürüz.